Evet, merhabalar. Uzun zamandır belli bir kesim tarafından devamlı bir şekilde kaşınan ve devamlı şekilde uydurulan bir yalan var. Bu yalanının en büyüğünden bir tanesi 12 adaların Atatürk ve İsmet İnönü tarafından Yunanistan'a bırakıldığı iddiası. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Bu 12 adaların hangi tarihte ve ne zaman, kim tarafından ve ne zaman bırakıldığını bilmeyen bir kesim var. Mesela tarihte iki tane Lozan vardır. Birisi Osmanlı Devleti'nin 1912 yılında imzaladığı bir anlaşma var. Lozan yani Uşi diye adlandırılmış. Bir de 1923 yılında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurulmasıyla imzalanan bir anlaşma var. Bu ikisi de Lozan'dır. Bunlar karışmasın diye bizim ülkemizde Uşi diye adlandırılmış. Uşi aynı zamanda Lozan kentinin bir mahallesidir. Yani birbirine karışmasın diye bu şekilde adlandırılmış bir anlaşma. Şimdi Lozan'ın, ben iddia ediyorum, o kesimin Lozan'ın hangi ülkede olduğunu bilmeyecek kadar da cahil olduğuna eminim. Çünkü kulaktan duyma bilgilerle bazı şeyleri, yalanları zaten bildiğiniz üzere çok iyi konuşan bir kesim. Şimdi gelin bakalım Lozan neredeymiş? Şöyle dünya haritasını bir büyütelim. Hem de o kesimin %98'lik bir kesim var. Lozan'ın daha nerede olduğunu bilmiyor. Lozan İsviçre'dedir arkadaşlar. İsviçre'de şöyle büyüttüğümüz zaman Lozan şehrini şöyle görürsünüz. Lac Leman Gölü'nün kenarında Lozan kenti vardır. Biraz daha büyüttüğümüz zaman şöyle, şimdi gerisiniz. Bakın burada Uşi, Lozan'ın merkezi burası. Bu mesafe yaklaşık 15 yürüme mesafesinde 15-20 dakikalık bir mesafe. Uşi kasabası, Lozan şehri. Gördüğünüz üzere Uşi, Leyman Gölü'nün kenarında bir şey. İkisi de Lozan'dır yani. 1912'de Osmanlı İmparatorluğu'nun imzaladığı bir Lozan Antlaşması'dır. 12 adalar 1912 yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun imzaladığı Uşi yani Lozan Antlaşması'yla İtalya'ya devredilmiştir. Devredilmesinin sebebi de Osmanlı İmparatorluğu'nun malum bildiğiniz üzere Abdülhamit'in Osmanlı donanmasını Haliç'te çürütmesinden dolayı bana darbe yapacaklar diye Osmanlı donanmasını Haliç'te çürüttüğünden dolayı Osmanlı o bölgeye müdahale edemediği için İtalya'ya daha sonra geri almak amacıyla İtalya'ya 1912 yılında bırakılıyor. Şimdi bir de 1923'te imzalanan bir Lozan Antlaşması var. O da şurada, burada bir yerde imzalanıyor. Mesela ikisinin arasında fazla bir mesafe yok. İkisi de Lozan Antlaşması. Belli bir kesim tarafından bugünlerde zaten bildiğiniz üzere Atatürk düşmanlığı zirve yapmış durumda. Atatürk'e ve İsmet İnönü'ye iftira atmak için 12 adaların devredildiğini, Yunanistan'a bırakıldığını iddia edilir. Halbuki öyle bir şey yoktur. 1912 yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun Lozan Antlaşması'yla yaptığı anlaşmayla 12 ada İtalya'ya bırakılmıştır. Bunun karşılığında ise İtalya'ya bırakılıyor. Şimdi gelelim 12 adalar nerede? 12 adalar şurada. Bakın şurası 12 adaların bulunduğu yerler. Buradaki adalar, şuradaki küçük adalar, şuradaki Sisam, şu bölgedeki bulunan adalar 12 adaların olduğu yerler. Burayı Osmanlı İmparatorluğu 1912 yılındaki anlaşmayla bırakıyor. 1923'te değil. 1923'teki Lozan farklıdır. 1912'deki Lozan Antlaşması farklıdır. Bu bölgedeki yapılan anlaşma 1912 Osmanlı İmparatorluğu'nun yaptığı anlaşmayla bırakılmıştır. Daha sonra ne oluyor? Daha sonra 1923'te bu dile getiriliyor ama devlet yeni kurulduğu için ve o zaman büyük sıkıntılar, sorunlar olduğu için devlet orayla ilgilenemiyor. Çünkü bazı şeylerden taviz vermeden alamazsınız. Zaten devlet yeni kurulmuş, başında bir sürü Osmanlı'nın ördüğü bir sürü çorap var. Zaten halkın çoğu savaştan dolayı kıtlık, yokluk ve perişan halde Türkiye Cumhuriyeti'nde. Erkeklerin çoğu savaştan dolayı sakat. Malum biliyorsunuz, bilindiği üzere Osmanlı İmparatorluğu Anadolu'yu bitap halde bırakmış, atıl durumda bırakmış. Daha çok Osmanlı İmparatorluğu Balkanlara yatırım yapmıştır. Bugün hala Balkanların altyapısı Osmanlı İmparatorluğu'ndan kalmadır. Anadolu'yu adeta sömürüyor, Balkanlara götürüp yatırıyor.
Zaten Osmanlı İmparatorluğu'nda birçok devşirmelere baktığınız zaman da hepsi de Balkanlarda olanlardır. Ya Rum, Ermeni, Sırp, Boşnak, Arnavut. 1800'lü yıllara kadar bu böyle. Türklerden Osmanlı Devleti'ne devlet adamı alınmaz. İstanbul bölgesine Anadolu'dan gelen Türkler sokulmazdı. Bunun bir sürü tarihi belgeleri var. Herkes bunu da iyi biliyor ama bazı kişiler işine gelmediği için bunu dile getirmiyor. Osmanlı zaten Türkleri dışlamış bir devlettir. Etrakı bitrak der. Şimdi konumuz bu değil. Konumuz İsviçre'deki Lozan. Yine devam edelim. Burası İsviçre. Şimdi biraz böyle de coğrafyaları, bilgileri gelişmiş. İşte burada anlaşma yapılıyor. Yapılan anlaşmayla zaten 12 adalar şeye bırakılmıştı. Daha sonra ne oluyor? İkinci Dünya Savaşı'na kadar adalar İtalya'da kalıyor. Ve İkinci Dünya Savaşı başlayınca Almanlarla beraber İtalya savaşa giriyor. İtalya savaşa girince İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın yanında savaştan çekiliyor İtalya. Savaştan çekilince 12 adaları da doğal olarak Almanya'ya bırakıyor. Peki Almanya ne yapıyor? Yunanistan'ı 90 günlük bir işgal süresi var. Almanlar bir güzel gelip şurayı Yunanistan'ı 90 günde anca işgal ediyorlar. Ve bu adalarda doğal olarak Almanların eline geçiyor o yüzden dolayı. Almanların eline geçince 1945'te Almanlar da İkinci Dünya Savaşı'ndan mağlup yenilgiyle ayrılınca Almanlar yenilik sayıldığı için adaları Amerikalılara teslim ediyor. Amerikalılar peki ne yapıyor? 1946'da şuradaki adaları alıyor. Bu 12 adayı, şuradaki bu 12 adayı alıyor. Kime teslim ediyor? Yunanistan'a teslim ediyor. Türkiye itiraz ediyor mu? Ediyor 1946 yılında. Ama 1946 yılında ne Atatürk var? 1938 yılında zaten vefat etmiş adam. 1946 yılında da zaten Amerikalılar bu 12 adaları Yunanistan'a bırakıyor. Zaten 12 adanın halkının da çoğu Rum olduğu için o zamanki Milletler Cemiyeti, daha Birleşmiş Milletler kurulmamış, Milletler Cemiyeti de o adaları kime bırakıyor? Yunanistan'a bırakıyor. Bu bundan ibaret. Yani bunu defalarca yani belli kişiler gelip çarpıtıyor. İşine geldiği için çarpıtıyor. 12 adalar verilmiş. Yok Atatürk 12 adaları bırakmış.
Bunları defalarca anlatıp duruyorlar. Yani yalanı gerçek gibi çok iyi bir konuşan bir kesim var. Bunu bilmeleri gerekiyor. 12 adalar denilen yer. Burası doğru, Türkiye sınırına çok yakın. Kuş uçumu, bağırsan karşıdan duyulacak adalar. Ama maalesef dünyada senin belli bir gücün vardır. Belli bir gücün de yoksan bazı şeyleri yapamazsın. Bunu bilmek gerekiyor. Zaten 12 adalar, bir kez daha vurgulayayım. 12 adalar Türkiye Cumhuriyeti yani Atatürk ve İsmet İnönü tarafından Lozan'da bırakılmış. 923'teki Lozan'da Yunanistan'a bırakılmamıştır. 1912 gelelim. Bir daha gösterelim. 1912 nerede Uşi? Bakın. Alın bakın bakın. Şimdi geliyoruz. İsviçre burada. Aha İsviçre. Aha da Lozan. Şimdi burada iki tane Lozan var. Şöyle bir göstereyim bakın. Bakın görüyor musunuz? Lozan burası. Uşi. Lozan'ın kasabası. Yürüme mesafesinde 15-20 dakikalık mesafeye ait bu mesafe. Yani iki tane Lozan var. Karışmasın diye 1912'dekine Uşi demiş. 1923'teki anlaşmaya ise 1923'teki anlaşma ise Lozan Anlaşması denilmiştir. 12 adalar 1923 yılındaki Lozan Anlaşması'yla değil, 1912 yılındaki Osmanlı İmparatorluğu'nun Abdülhamit'in bana darbe yapacaklar diye Haliç'te çürüttüğü donanmanın yüzünden İtalya'ya bırakılmıştır. Olay bundan ibarettir. Tarih de bundan ibarettir. Gerçekler böyledir. Yalandan yere belli bir kesim bunu defalarca çarpıtmanın peşindedir. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videom Kuzey Kerkük ve Musul meselesi üzerine olacak. Yani orada da iddia edilen bir mesele var. Kerkük ve Musul'un Atatürk tarafından İngilizlere bırakıldığını iddia edilir. Oranın da hangi tarihte bırakıldığını yine bu şekilde harita üzerinde anlatacağım. O isyanları kim çıkarmış? Kerkük'te hangi İngiliz subayı çıkarmış? Daha sonra İngilizlerin ajanı olan hangi bugün evliya diye, din adamı diye, büyük din adamı diye anlatılan kim çıkarmış? Tek tek bir sonraki videoda da Kerkük Musul videosunda anlatacağım. Bunu da videoyu takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.